Gizli bir şeyi uzakta aramaya gerek yoktur. O aslında tam da gözümüzün önündedir. Ama onu görebilmek için zaman gerekir. Zaman bizi göremediklerimizden uzaklaştıran ve her şeyi netleştiren tek ölçüdür.
Somer Bey, zahmet etmişsiniz buralara kadar. Buyurun.
Geçmiş olsun Mine. Nasılsın? Daha iyi misin?
Gayet iyi. Doktoruyla konuştum az önce. Endişelenecek bir şey yok.
Sevindim.
Bizim sevincimiz çok daha büyük. Öyle değil mi Mineciğim? Mutluluğumuzu sizinle de paylaşalım. Az önce baba olacağımı öğrendim.
Ah, tebrik ederim. Demek ki bu yüzden bayılmışsın.
Hı hı. Evet.
Tebrikler.
Darısı sizin başınıza diyelim mi Somer Bey?
İnşallah. Biz de çok istiyoruz Türkan'la.
Öyle mi? Ne kadar güzel. Mutlu beraberliğinize bir çocuk çok yakışır.
Evet. Biz daha fazla rahatsızlık vermeyelim. Müsaadenizi isteyelim. Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Hadi gidelim Türkan.
Geçmiş olsun Mine.
Teşekkürler.
Somer, yavaş olur musun biraz? Ay, ben bu Mine'yi hiç anlamadım. Hem eski kocası yanında, hem hayatımda başka biri var diyor, hem de hamile. Hiçbir şey anlamadım. Tamam tamam kızma. Şimdi başkalarının hayatı bizi ilgilendirmez diyeceksin. Somer, sen yukarıda söylediklerinde ciddi miydin? Gerçekten çocuğumuz olsun mu istiyorsun?
Arabada konuşalım Türkan.
E, Somer. Ah Derya, hiç böyle yapmazdı. Canım annem nasıl merak etmiştir şimdi. İyi ki aradılar.
Az önce baba olacağımı öğrendim.
Somer, sen iyi misin? Arabada konuşuruz dedin ya. Söylediklerinde ciddi miydin? Gerçekten çocuğumuz olsun istiyor musun?
O an adam öyle sordu, öyle dedim Türkan. Ne deseydim adamın yanında.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.